Videoya başlıyoruz. Başladık videoya. Evet. Beşiktaş maçı var. B J K kısaltması yani. O yüzden direkt B J K yazdım.
It's the Bronze Cup final. Home team has gone with this lineup.
Mehmet Ela teknik direktör, Kale Delembet falan filan.
It's a three five two formation. They're hoping to control the game by occupying the middle of the pitch.
Preston hiç umurumda değil. Tamam. Başladık maça. Verdik pası.
Ah, good passing on display.
Verdi. Çaka. Çaka. Verdi pasını. Puşçaş. Puşçaş ilerliyor.
He dribbles the ball forward, and he's through the keeper.
Puşçaş vurdu.
And there it is, goal!
Gol.
Stays like this, they've got the trophy.
Mükemmel bir gol.
Can they see out the game?
Yazdı. Yani inşallah bir tane daha atar Puşçaş derken topu kaptı.
Won the ball.
Kapamadı. Kaptı ama verdi sanki. Alevisu daldı.
Great dribbling.
Puşçaş, Puşçaş açtı ortayı.
Comes forward with the ball. Is this the moment?
Armstrong, Armstrong vurdu.
Finish was just off there, and it's wide.
Gol olmadı. Armstrong vurdu, gol olmadı. Dakika on üç, yani saniye galiba.
Misjudged the pass.
Neyse. Gidiyor Armstrong, Armstrong, Armstrong vurdu.
An opportunity. So close to a goal there.
Kaleci uçtu ama gol değil. Dışarı atıyor Armstrong. Biraz daha yakınlaşıp vursaydım iyi olabilirdi.
A long kick from the goalkeeper.
Fry. Fry kafayı vuramadı. Santos. Tam da oğlumun önüne geliyor ya. Neyse. Devam ki.
Careless pass there.
Puşçaş. Puşçaş. Oo, o neydi oğlum ya? Neyse, Çaka baskı uyguladı. Çaka topu aldı. Pasını verdi Armstrong. Armstrong ilerliyor.
And he's one-on-one with the keeper.
Armstrong gol.
Oh, it's a goal!
Kaleci dokunamıyor topa.
That was a good finish. But is this player still going to play a big part in this match?
Armstrong golünü atıyor. Granit Xhaka'dan asistini yapmış o da.
He gets the game back underway.
Neyse, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Dakika yirmi altı.
He's in control.
Çaka alamadı topu.
That pass could have been better.
Pantolon devam. Baker Balotelli en hızlı ya.
That's a poor pass.
Tazı diyorum ben ona. Koş. Armstrong gidiyor.
Here's Armstrong.
Armstrong.
A golden chance.
Armstrong. Bu gol mü?
Just needed a bit more composure to get that shot on target.
Değil. Gol mü? Değil. Olmadı.
It'll be interesting to see how close that actually was.
Armstrong.
It looked like it was going in.
Acaba maçın oyuncusu kim olacak? Hiç de merak etme. Şaka şaka, merak ediyorum birazcık.
Oh, well intercepted.
Armstrong alamadı topu. Bakary Balotelli araya girmeye çalıştı ama alamadı topu.
Strong tackle.
Bakary Balotelli koşuyor.
He's got the ball at his feet.
Koşuyor. Çaka. Pantolon. Alevisu dokunamıyor.
Making use of the wide spaces.
Bizim oyuncular dokunamıyor topa.
An expert tackle.
Aldık topu. Verdik pası. Puşçaş. Puşçaş ilk yarı bitti.
So good. Final is going to plan. They've nearly got their hands on the Bronze Cup.
iki sıfır bitiriyoruz ilk yarıyı. Çok güzel bir tamamdır. Şimdi devam ediyoruz ikinci yarıyla.
They brought on a few substitutes for the second half.
İkinci yarıya.
Başladılar. Santos koşuyor.
Brady.
Santos al, aldı topu Santos.
Santos in possession.
Aldı, aldı. Orta açacak. Orta açtı ama kalecinin üzerine.
He had to be at full stretch to stop that one.
Woodman'in yani kalecinin üzerine geldi top. Gitti top. Pa- Vuramadı pantolon. Pantolon.
That's good link-up play.
Santos. İlerliyor Santos. Santos.
He's racing ahead with
Santos pasını verdi Armstrong'a.
the referee has to do something about it.
Avantaj ve serbest.
That was a dreadful challenge.
Sarı kart verdi Andre Neyse.
Let's see how this sub changes things. The board is up and new players coming on.
Devam ki. Havaya doğru attı.
He's gone for goal.
Kafayı vurdu ve aa, gol ama offside.
It hit the post so close. And the referee calls play back for offside. So this player will come off and a new one will take to the pitch.
Ya goldü o ya, goldü. Nasıl offside ya? Neyse devam edelim.
Played short to his teammate.
Pas verdi. Puşcaş üzerine doğru gidiyor, topu aldı Puşcaş, alamadı Puşcaş. Çaka top Puşcaş da değil.
Chaka with the tackle.
Alıyordu, alamadı. Tronstad aldı topu.
We did really well there.
Verdi pasını Armstrong'a.
Is this a goal?
Armstrong vurdu.
Simply no messing about there.
Gol. Armstrong golünü atıyor.
Clean finish. He's scored a brace. Let's have a look at that one again.
Hat-trick yapan kişiyi göremedim ama olsun.
Time for a fresh player to enter the fray.
Puşcaş'la yedek, Puşcaş yedeklere gidiyor. Neyse çoktan gitti.
Defender is on the ball.
Kaydet, kaydet üzerine gitti ama alamadı topu. Çaka, Çaka koşuyor. Pasını verdi.
Fox has it.
Çaka, Çaka aldı topu, serbest vuruş. Olsun, hiçbir şey olmaz.
It's a short free kick.
Hoppa.
Brady
Koşuyor Santos. Santos koşuyor. Santos.
wins the ball.
Santos alamadı topu. Çaka, Çaka, Çaka gidiyor Çaka.
He's confident on the ball.
Yıldız Çaka. Kaptırdı topu Çaka. Hangisi? Çaktırdı topu.
They're moving the ball forward.
Çarptı. Ay. Ben konuşmayayım.
Not much chance for a comeback here.
Pasını verdi Santos'a.
Now it's Santos.
Santos pasını verdi Kitala. Kitala koşuyor Kitala.
He dribbles the ball forward.
Kitala. Kitala vurdu.
What will he try? He was off target and the ball only finds the side netting.
Gol vuruşu ama gol olmadı.
Managers bringing on these subs to reinvigorate the team.
Yan Kitala. Neyse. Woodman. Pasını verdi Woodman. Kitala, Kitala topu kapıyor.
Oh, that's great.
Vurdu.
Slotted home.
Gol.
And that goal was his twenty-fifth for the club.
dört sıfır. Yan Kitala golünü atıyor.
Let's take a closer look at that goal now.
Gol be.
He's really stood out in this match, but they're taking him off and putting some fresh legs on.
seksen beşinci dakikadayız.
Fox has it.
Hop.
Ver pasını Wales'e. Wales Kitala gidiyor. Kitala. Kitala gidiyor. Geri ver.
He can't miss. He showed a bit too much to the opposition there.
Veremedi pasını geri. Yok bir şey.
Ooh, we've seen some big tackles today.
Hiçbir şey yok. Attı dışarı taç atışı. Buradan bir gol gelir mi?
He's thrown the ball into the danger area.
Buradan vuramadı bile. Ama vurdu. Pas verdi.
And it's opened up here.
Tronstar vurdu.
Poor effort goes wide.
Gol olmaz. Zaten de olmayacağını tahmin ediyorum. Şimdi Woodman başlayacak ve bence maç bitecek. Maç bitti.
The result is confirmed. The players embrace their Bronze Cup champions.
Maçın oyuncusu Armstrong iki tane gol atmış.
The Bronze Cup is theirs. They were too good in the final. What an addition to their trophy cabinet.
Toplamda dört gol. Çok güzel bir maçtı. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Bir maç bile olsa çok güzel oynadım. dört sıfır yendim. Bir dakika. dört sıfır yendik. Çok iyiydi. Hadi bye.